İngiliz istihbaratı Türkiye'de yeni nesil ihbar teknolojisini tanıttı. Bu hafta haberler izliyorum. Kendisini M I sekizin başkanı diye adlandıran bir adam Türkçe önemli bir duyuru yapıyor İngiliz istihbaratı ile alakalı. Ya dedim bu adam niye Türkçe konuşuyor falan. Ee, araştırdım. Kendisi Richard Moore. Kendisinin iki bin on dört iki bin on yedi yılları arasında Türkiye'de Birleşik Krallık Büyükelçiliği yaptığını öğrendim. Yani adam burada dört yıl boyunca çalışmış, sonra çalışıp çabalamış M I sekizin yani İngiltere istihbaratının başına geçmiş ve şimdi de yeni bir teknoloji duyuruyor. Duyurduğu teknoloji Sessiz Kurye diye bir teknoloji. Bunlar Dark Web'de bir portal açmışlar ve gelin buradan bize ihbar yapın diyor. Eskiden ajanlar sağda solda gizli saklı görüşürlerdi. Ama diyor artık onun devri geçti. Yeni Dark Web'de ajanlarımız istediği mesajı iletebilir diyor. Hatta siz de istediğinizi iletebilirsiniz diyor. Dark Web'de bir portal yapmışlar. Dark Web nedir? Tor adlı bir program var. Tor dediğimiz şey V P N'in çok gelişmiş hali gibi düşünün. Bir internet sitesine girerken bir sürü yerden geçerek gidiyorsunuz. İzinizi tamamen gizliyorsunuz ve Dark Web'e girmiş oluyorsunuz. Bu İngiliz istihbaratı da Dark Web'de Onion uzantılı bir web portalı açmış. Tabi Dark Web'e kimin nereden nasıl girdiği belli olmadığı için, kayıtlar tutulmadığı için giriş kayıtları bütün pisliğin merkezi olarak yer alıyor. İngiliz istihbaratı da bu pisliğin ortasına bir ihbar merkezi yapmış. Hem kendi ajanları belli konularda merkeze ihbar göndermesi için hem de sıradan vatandaş ihbar gönderebilsin diye. Çünkü hani bir yandan da ajana ihtiyaçları var diye belki ajan buluruz diye. Zamanında çöllerde Lawrence'lerimiz vardı. Şimdi de Dark Web'de ihbarcılarımız var. Her devre uyarız imajı vermeye çalışıyoruz. Bir gençleşme kampanyası gibi düşünmüşler. Bu konuda sizlerin yorumlarınız nedir? Benzer konuları anlatacağım. Takipte kalın.